Hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber 1 Mart itibariyle gelen Amazon FBA'deki devrim niteliğinde bir değişiklikten bahsedeceğim. Bizim için nereden bakarsanız bakın büyük ihtimal kötü olabilecek bir değişiklik. Eğer bu değişikliği bilmiyorsanız büyük ihtimal 1 Mart itibariyle de zarar edebilirsiniz çoğu ürününüzden. Bu değişiklik nedir? Eskiden biliyorsunuz biz ürünlerimizi Amazon'un bir deposuna yollardık. Amazon bizim yerimize inbound işlemlerini yapıp diğer FC transfer, fulfillment center'lara dağıtırdı arkadaşlar. Müşteriye en yakın depoya gider, o ürünler müşteriye en hızlı şekilde çıkardı. Şimdi bu işlemler için bizden fee alacak. Biliyorsunuz biz zaten Seller Center'ın içerisinden Amazon'un paylaştığı verilerle paylaşıyoruz bilgileri. Ben yine Seller Center'ın içerisinden açtım. Bu linki de yine açıklama kısmına bırakacağım. Siz de okuyabilirsiniz tabii ki. 3 tane farklı seçeneğimiz bulunuyor. Ben hızlıca duruma atladım. Hemen hızlıca açıklamaya çalışayım sizlere. Minimal Shipment, Partial Shipment, bir de Amazon Optimize Shipment. Bu 3 tane kargo seçeneğinden birbirinden farklı olarak fee seçenekleri bulunuyor. Bize en fazla fee kesen seçenek Minimal Shipment dediği bir tane lokasyon ürünlerimizi yolluyoruz. Yani eski usuldeki gibi. Eski usul ne bilmiyorsanız bunu hızlıca size özetleyeyim. Ürünümüzü Türkiye'den Amerika'ya yolladığımızı varsayalım örnek olarak. 100 tane ürün yolladık. Bir koliyi genellikle Texas deposuna yolladığımızı varsayalım. Texas deposuna gittikten sonra Amazon bizim yerimize New Jersey'ye, Illinois eyaletine, işte Chicago'ya, Washington'a gibi gibi yerlere dağıtır. Satışın gelebileceği potansiyel yerlere dağıtır. Hızlı bir şekilde müşterilere ulaşmasını sağlardı ve bunun için ücret talep etmezdi bizden. Fakat artık bu işlemler için bir para talep ediyor. Bu işlem minimal shipment dediğimiz tek bir yere aynı eskisi gibi gönderiyoruz. Fakat bu dağıtım için Amazon bizden para kesiyor artık. Her ürün için bir de. Solda boyutlarını görüyorsunuz faremle işaretlediğim yerde. Sağda da kilolarını görüyorsunuz. Burada en küçük ürün için 0.21'den başlayıp 0.30'a kadar bir average belirtmiş. Burada ortalama olarak 0.25 civarı her üründen kesecek arkadaşlar küçük ürünler için. Tabii ki ürün ne kadar büyükse o kadar da ürün başına fee kesecek. Bu dediğim kısım minimal shipments eski usuldü. Bir de partial shipments. Burada parça parça ürünleri gönderdiğimiz seçenek. 2 ya da 3 seçenekten bahsetmiş. Bu durumdan duruma değişebilir tabii ki. Yine örneğimizde Türkiye'den Amerika'ya ürünleri yolladığımızı varsayalım. 100 tane ürünümüz var. Bunu 3 koliye bölüp birini New Jersey'ye, birini Illinois eyaletine, birini Texas'a yollamanızı isteyebilir sizden. Bunun için de tabii ki biraz daha az fee istiyor. Çünkü bu inbound işlemlerinin çoğunu Amazon yerine siz yaptınız, siz dağıttınız. Fakat bu işlemler için de kargo maliyetiniz yükselebilir. Yani biz genellikle aynı yere çok fazla koli yolladığımız için fiyatlarımız düşüyor. Fakat her bir eyalet için farklı farklı kargo planı yapacağımızdan belki de kargo fiyatlarımız artıp minimal shipment fiyatına bile gelebilir. En sağda da eski usuldeki gibi hiç fee ödemek istemiyorsanız da Amazon sizin yerinize hangi eyalete gideceğini optimize ediyor. İşte A eyaleti, B eyaleti, C eyaleti, şunlara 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 şu ürünlerini yolla diyecek size. Bu seçeneği biz 1 Mart'tan beri yaptığımız hiçbir kolide yakalayamadık. Fakat bu ayarı nasıl aktif edebileceğinizi de göstereceğim sizlere.
Bu seçeneği umarım anlamışsınızdır. Yaklaşık 0.21'den başlayan fee'leri ödeyeceğiz artık. Evet, çok kötü gibi gelebilir. Sattığınız ürünlerden belki zarar ediyor gibi gözükebilirsiniz. Fakat FBA fee'lerde de ufak bir değişiklik oldu. Şimdi bu sayfada da ne görüyoruz? Yine Seller Central'ın bir sayfası. Ben linkini açıklama kısmına bırakacağım. 2024'te FBA fee'lerde değişiklik olacak. Biliyorsunuz, biz Amazon'a stoklu ticaret yapıyorsak iki tane fee ödüyoruz. Biri referral fee, biri FBA fee. Biri kategoride sattığımız için Amazon'un her türlü FBM satıcıdan da kestiği bir fee vardır. İkincisi de biz ürünü Amazon depolarında tuttuk ve Amazon'a müşterilere kendini yollamasını istiyorsak da Amazon'a ödediğimiz bir fee var. Bu fee 0.27 oranında geri düşeceğini bahsetmiş bize. Nerede okudum bunu? Hemen şurada yine işaretleyeyim. 0.27. Tabii üründen ürüne değişir, boyutuna göre değişir. Büyük değişiklikler olabilir. 0.27'de indirim oldu. Bunu diğer inbound fee gelenle kıyasladığımızda da bir yerden bizden alıyor, diğer yerden de indirim olarak yansıtmış tabii ki. Ama çoğu senaryoda yolladığınız ürünler değer büyükse büyük ihtimal ufak tefek zararlar edebilirsiniz artık. Inbound fee bize zarar olmuş oldu. Şimdi gelelim bu inbound ayarlarını nasıl yapacağınıza. Amazon içerisine geldim. Bizim ayarı yapacağımız yer burası fakat nasıl geleceğinizi bilmiyorsanız da en sağdan bu ayarlar seçeneğini tıklayıp Fulfillment by Amazon'u seçiyorsunuz en alttaki. Tıkladım. Inbound Settings'i gördünüz burada. Edit diyorum sağdan. Benim yaptığım gibi Amazon Optimized'ı seçebilirsiniz. Hiç fee ödememek için. Ama burada ara depolar alışık değil bu duruma. Ürünlerinizi mesela 4 koli yollayacaksınız. Bu 4 kolinin birini başka bir eyalete, diğerini başka bir eyalete, başkasını başka bir eyalete yollamayı çok hoş karşılayacaklarını zannetmiyorum. Ama ilerleyen süreçlerde göreceğiz tabii ki bunu. Eğer benim yaptığım gibi yaparsanız ayarlarınızı Amazon Optimize'yi de seçmiş olursunuz. Böyle update edebilirsiniz. Şimdi sizinle beraber bir üründe deneyelim. Ne kadar fee kestiğini de görelim sizinle. Ben sizin için rastgele bir kargo planı yaptım. Kargo planında Lego'nun bir anahtarlığını koydum buraya. 100 tane, 2 tane kargoya böldüm. Birinde 50 tane, birinde 50 tane var. Toplam 100 tane ürünümüz bulunuyor. İlerleyen aşamalara gelelim. Bizden ne kadar fee kestiğini şu anda görüyorsunuz. En solda Amazon Optimize seçeneği çıkmadı. Unavailable görünüyor şu anda. Yani hiç fee ödeyemediğimiz seçenek şu anda yok. Ama parça parça ürünleri yolladığımız, şu anda bizde iki tane shipment istiyor. Yani birini başka bir eyalete, diğerini başka bir eyalete yollamamızı isteyecek. Bu kısımda yaklaşık 0.16'lık tane başı bir fiyat kesmiş arkadaşlar bizden. Diğerinde ise 0.21. Gördüğünüz gibi parça olan daha ucuz. Fakat burada kolinizin birini başka bir eyalete, diğerini başka bir eyalete yollayacaksınız. Hangi eyaletlere yollayacakmışız? Hemen ona da bakalım aşağı inip. Burada gördüğünüz gibi birini New Jersey'ye, diğerini de North Carolina eyaletine yollayacağımızı söylemiş. Bu partial shipment seçeneğini seçerseniz de daha az fee ödeyerek ürünlerinizi yollayabilirsiniz. Ama inbound'u neredeyse siz yapmış olursunuz. Birini New Jersey'ye, birini de North Carolina eyaletine yollamış olduk. Fakat bunun için ekstra da belki kargo bedeli çıkabilir arkadaşlar. Hangisi uygunsa onu seçmeniz gerekecek. Durum bu şekildeydi.
Discord kanalımıza birkaç arkadaşımız soruyu sormuş. Tabii ki bizim eğitimimizdeki arkadaşlar bu durumu biliyor. Daha öncesinden ben haberdar ettim. Bu bilgileri de verdim arkadaşlara. Fakat YouTube'a baktığımda hiçbir Türkçe içerik yoktu. Büyük ihtimal eğitimci arkadaşlar kendileri hiç kargo planı yapmadığından dolayı bu durumu haberdar bile değiller. Fakat siz bu şekilde ayarlarınızı yapıp hangi durumda ne kadar fee ödeyeceğinizi de kendiniz artık bilebilirsiniz. Yazılımlar şu anda daha optimize değil. Ara depolar hele bu duruma hala optimize değiller. İlerleyen süreçlerde kendimiz göreceğiz tabii ki. Seller Amp'in içerisine bu parça parça yollama, Amazon optimize şekilde yollama seçenekleri geldi ama ne kadar doğru çalışıyor hala görüyoruz şu anda biz de. Siz de en doğru hesaplamayı bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birinde 0.16 cent, diğerinde de 0.21 cent fazladan para ödedik. Evet, FBA fee'lerde indirimler oldu ama bize belki de kötü bir şekilde yansıyabilir ürünlerimizde. Siz ne olur ne olmaz her ürününüze 0.50 cent, yani 1 doların yarısı kadar ekstra maliyet koyun. Bunu niye söylüyorum? 1 dolar net kar ettiğimizi düşünelim. Şu an satacağımız işte bu anahtarlık ürününden. 1 dolar net kar ediyoruz ama şu sağdaki minimal shipments, yani eski usul tek bir eyalete ürünlerimizi yolladığımız ve inbound'u Amazon'a bıraktığımız süreçte biz 0.21 cent her ürün için ekstra para ödedik. Ne oldu? 1 dolardan 0.21'i çıkardığımızda geri kalan para sadece bize kaldı. Yani %21 bizim karımızdan götürmüş oldu. Bu büyük bir değişiklik. Bence tamamen saçmalık şu an Amazon'un yaptığı bu inbound değişikliği. Fakat işler zorlaşması bizim için güzel. Bilen arkadaşlar için daha da güzel tabii ki. Biz bu durumlara hızlı adapte olup diğer bilemeyen arkadaşların, adapte olamayan arkadaşlardan öne geçmeye çalışıyoruz. Durum bu şekildeydi. Sizler de yine sorularınızı aşağılara bırakabilirsiniz. Eğer Discord kanalımıza katılmadıysanız yine aşağıda linki bulunuyor. Oraya da katılabilirsiniz. Sorularınız varsa da yorumlara bekliyorum. Bu videoyu paylaşırsanız diğer arkadaşlarla sevinirim. Herkes bilgilensin. Bu durumdan da faydalansınlar tabii ki. Hele ara depolar. Bilmiyorlarsa kesinlikle bu depolara ürünleri gösterin. Nasıl olduğunu, bu belki ekran görüntüsü alabilirsiniz ya da bu videoyu atabilirsiniz. Durumlardan onlar da haberdar olsunlar. Bu parça parça yollama işleri çok hoşlarına gideceğini zannetmiyorum. Bunlara nasıl adapte olacaklarını da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bir dahaki videoda sağlıcakla kalın. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum.